Akrep dizisi yeni bölümünde Perihan bizlere ne kadar akıllı olduğunu göstermiş oldu ve daha da akıllılık edecektir. Perihan'ın Ferda en can yüreğinden vurması çok iyi bir hareketti. Kızı ile Ferda'yı vuran Perihan daha fazla ileri gidecektir. Merve de Ferda'nın bu durumunu görünce Perihan'la iyi olmaya bakacaktır. Torunu ile arasındaki buzları eriten Perihan her şeyin bittiğini zannedecek ama Ferda bunların altında kalmayıp sinsiz planlar yapıp geri gelecektir ve sizler de bildiğiniz üzere Ferda çok akıllı ve planlı bir karakter. Perihan bir torununu daha yanına alarak Ferda'ya açtığı bu savaşta ortalığı çok karışacak ve Perihan hedeflerine ulaştığının sansa da hamle sırasının Ferda'ya geldiğini hatırlatalım ve Ferda öfkesine yenik düşerek Perihan'ı ortadan kaldırmaya kadar gidebilir. Size göre Perihan Ferda'nın bu planlarına karşı ayakta durabilecek mi? Yorumlarınızı bekliyorum. Atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.